Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un la te'teziru kad kefertum ba'de imanikum. Şayet kendilerine sorsan biz sadece lafa dalmıştık ve aramızda eğleniyorduk derler. De ki Allah'la, onun ayetleriyle ve peygamberiyle mi eğleniyordunuz? Tevbe suresi altmış beş ve Tevbe suresi altmış altı. Boşuna özür dilemeyin. Çünkü siz iman ettikten sonra tekrar kafir oldunuz. Sünnet ehlinin alimleri ittifak etmişlerdir. Kim Allah ile alay ederse, kim peygamberler ile alay ederse, kim Kur'an ile aday, alay ederse, kim cennet ve cehennem ile alay ederse, kim ezan ile alay ederse, kim başörtü ile alay ederse, kim sakal ile alay ederse, yani İslam dininden olan herhangi bir şey ile alay ederse, kötü niyeti olmasa bilin ki o kişi İslam dinini terk etmiştir, kafir olmuştur. Allah muhafaza. Evet, bugünler ancak eğlence için yapılan yani şakaları televizyonda olsun veya sosyal medyada olsun görüyoruz. Ya şaka yapacak veya alay edecek başka bir şey bulamadınız mı Allah mustan? Sizin amacınız ne? Din ile şaka veya alay edilir mi? Az önce bahsettiğimiz ayet çok açık ve net değil midir? Tabuk fethinde yani gazvasında bazı Müslümanların Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile alay etmelerinden sonra bu ayet inmiştir. La te'tediru kad kefertum ba'de imanikum. Yani onların özürleri aramızda eğleniyorduk kabul edilmemiştir. Allah mustan ve onlar artık Allah katında kafir olmuşlardır. Allah muhafaza. Sakın ha din ile alay etmeyin. Bu kapıyı hiç açmayın ve yapanlara da kulak vermeyin. Ya o televizyonu kapatın, ya o sosyal medyayı kapatın, ya orayı terk edin. Lakin eğer öyle bir çirkin hataya yani düştüyseniz tövbe edip kelime-i şehadeti yeniden getirmeniz gerektir kardeşlerim.